Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz bilet. Çok önemli bir bilet değil, moda haftası. Ama yine de sizlere gösterebilmek adına ben bu bileti aldım. Bu arada bileti alalı birkaç gün oldu. Şuradaki pozlara da bayıldığımı söylemek isterim. Ee, bileti alalı birkaç gün oldu fakat e, video çekmeye fırsat bulamadım. E, görevin bir kısmını yaptım. Şöyle görevden biraz bahsedeyim sizlere. Hatta bir ara video kaydına girdim. Bir tane Pokemon'u alacak gibi oldum. Yine işim çıktı. Videoya ara vermek zorunda kaldım. Ee, bugünlerde çok böyle zaman ayıramıyorum. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Şimdi dostlar burada ne yaptık? Pokemon yakaladık. Ee, Pokemon'larla fotoğraf çekildik ve Pokemon'lara meyve verdik. Aynen bu şekildeydi görevler. Basit görevler. Ee, eğer yakın akım biletini, yani premium bileti istiyorsanız da avantajlı. E, tabii para yatırmayı her zaman önermiyoruz. Şöyle ufaktan e, Pokemon'ları da alalım. Bu arada e, şapkalar falan çok yakışmış bence bu tarz Pokemon'lara. Biraz böyle e, daha gerçekçi olmuşlar bu şapkalarla böyle. E, kışa da geçiş gibi bir şey aslında. Daha çok böyle berelere falan geçmişler. Güzel olmuş. E, birçoğunun evrimi var. Mesela Pokemon güzel geldi. Bunun evrimini yaparız. Hatta direkt yapalım. I V'si de hazır güzel gelmişken. E, güzel geldikçe yapalım. Aralarında en çok Pikachu'ya bayıldığımı söyleyebilirim. E, Pikachu'nun yine böyle son dönemlerdeki güzel kostümlerinden biri olmuş. Onu da bir tane yakaladım. Onu da göstereyim. E, şapka detayı bu arada güzel olmuş. Pokemon büyüdü ama şapkası aynı kaldı. Detayı gerçekten e, güzel olmuş dostlar. Şimdi şöyle Pikachu'yu da göstereyim. Ardından devam edelim yakalamaya. Evet, Pikachu bu şekilde olmuş ve bunun da evrimi var. Bunun da evrimini yaparız. I V'si iyi gelir diye bekliyorum. Şu Pokemon'ları yakalamaya devam edelim. Evet, bu Pokemon'a e, çok fazla kostüm uyduruyorlar. Güzel oluyor gerçekten buna da. E, ve evrimi de genelde oluyor. Şimdi hep birlikte bakalım bunun da evrimi var mı diye. Evet dostlar, bunun da evrimi var. Hatta bunun evrimi yapmışız. Belki de geçen senelerde yapmış olabiliriz. Bu Pokemon'u da hatırlıyorum. Hatta e, evriminde şapkası yırtılıyor eğer halen aynı kalmışsa. Çünkü biliyorsunuz Pokemon'un boynuzu var. Ve Pokemon'un boynuzunda e, şapkası yırtılıyor dostlar. Aynen öyle, evrimini daha daha öncelerde yapmışım. Şuna bakalım. Kostüm giydirmişler arkadaşa. Hoş olmuş. Bunu da yakalamıştık. Bu da var. Yani eğer bu tarz Pokemon'ları almışsanız e, hazırda gösteriyorum size. Bileti almanıza gerek olmayabilir. Çünkü daha önceden geçen senelerde zaten e, bu Pokemon'ları çoğunu bize vermişlerdi. Aralarından hangisi yeni şu an hatırlamıyorum.
Gerçekten çok fazla var. Bunu da hatırlıyorum çok net bir şekilde. Bu da vardı. Muhtemelen yakalamış olabilirim. Evriminin olup olmadığını hatırlamıyorum ama evrimi olmayabilir. Evet, evrimi yok. Ben de o şekilde hatırlıyorum. Ufak ufak yapıyorum. Şu son kırk yakalamayı özellikle bıraktım. Hazırda bunları yakalarız diye. Ee, bunun evrimi vardı sanırım. Yine hep birlikte bakalım. Evrimi var mı diye. kırk Pokemon'u da bitirmiş olduk. Bunun yokmuş. Dostlar, bu şekildeymiş. Şu kırkı da aradan çıkartalım. Evet, kırkta Pikachu'yu verdi. Bence isabet olmuş. Çünkü aralarındaki e, en güzel kostüm bu dostlar. Bunu böyle sona bırakmaları e, mantıklı olmuş. Şunun evrimini yapacağız. Belki daha güzeli gelir diye bekliyorum ama daha güzeli gelmezse, I V olarak daha güzeli gelmezse olur. Bu çok başarılı olmuş bu arada. Zaten serseri karakterli, kaçmasan iyi olur. Evet, çok da saldırgan. Ee, serseri karakterli bir Pokemon'a şapka artı gözlük gerçekten yakışmış ama bu da vardı bence. Ben bunu da hatırlıyorum. Bu kostüm de olması lazım. Kostümü de bende en azından bir tane olması lazım. Moda haftası genelde oluyor. Bu Pokemon zaten vardı. Ee, bunun mega evrimi oluyor muydu? O konuda biraz aklımda soru işaretleri var ama e, kostüm artı mega evrim sanırım oluyordu. Bakalım. Evet, doğru hatırlıyorum. Yapmış olabiliriz. Bir tane olmuş olabilir. Yoksa belki onu da yaparız ama mega evrimi zaten çok değişmiyor. Bu yeni. Bana yeni en azından. Ben bunu hatırlamıyorum. Ee, belki de almamış da olabilirim geçen senelerde ama ben Butterfly'ın şöyle kafasında kurdeleli olan versiyonunu hatırlamıyorum. Hoş olmuş gerçekten. Çizgi filmde hatırlıyorum bu arada onu. Şu üstte bir ibare oldu. Ha, roket takımının hemen üstüne güneş gelince böyle bir garip gördüm. Farklı bir ibare. Evet, sonunda görevlerin sonunda da bunu veriyor. Görevin devamı var mı? İnanın bilmiyorum. Bu çok iyi. İşte bunu hoşuma gitti. Dragonite'ın gözlük ve papyonlu oluşu. Eğer bu şekilde bir Dragonite istiyorsanız bilete değer bence. Ee, hele bir de bunu Shiny almayı düşünemiyorum zaten. Eminim çok değerli olurdu. Tabii bize zor gelir. I V'si fena değil. Zaten kullanmayacağız ama şey iyiymiş. Bir de e, moda haftası toplama görevi var. Bunu da zaten Pokemon'ları toplarken e, kendi kendine bu da doluyor. Burada da bir tane Dragonite verdi. Çok iyi. En azından birinin e, Shiny olmasını isterdim. Shiny olmasa bile eğer I V'si çok iyi gelse, gelirse kullanırım. Çünkü bende zaten I V'si iyi olan bir Dragonite yok. E, Shadow var bir tek. Shadow'u kullanıyorum. Onun da I V'si böyle full değil ama e, en azından daha güçlü. Dragonite da halen oyundaki güçlü Pokemon'lardan biri.
Aslında şekere ihtiyacım yok. Ama böyle büyük Pokemon'larda pin-up vermeyi seviyorum. Çünkü kat ve kat fazla şeker geliyor. Hazır gelmişken. Yani bakın kırk tane şeker geliyor. Evet, bunun I V'si bu arada fena değil bir kostümlüğe göre. Bunu beğendim. Evet dostlar, bu şekilde e, farklı bir şey var mı bakıyorum, yok. E, müsabakalarda bu, bu arkadaş kullanılıyor. Burada bir değişiklik yok. Ekip görevini halen yapamadım, fırsat bulamadım. E, ilk fırsatta yaparım diye düşünüyorum ama dostlar bileti on iki liraya alıyorsunuz. Tabii bu Android'de on iki T L. on iki T L'ye alıyorsunuz ve bu tarz görevlerle karşılaşıyorsunuz. Eğer kafanıza yatıyorsa, mantığınıza yatıyorsa e, alıp yapabilirsiniz siz de. Şöyle yapalım. Evet, Pikachu'lardan şunlara bakalım. Aralarında hangisinin I V'si fena değilse onun bir evrimini de yapalım. Hepsinin kötüymüş bu arada. Şunun biraz daha iyi. Evet, şunu yapalım, fark etmez. Zaten hani kullanacağımız değil ama en azından e, iki tane kostümünün iki ayrı şeyi versiyonunda olsun. Tabi bunun shiny'si, özellikle Pikachu'larda kostümlü shiny'ler bence diğerlerinden daha değerli. E, kostümlü shiny bulursanız mutlaka e, elinizde tutun dostlar. Bazen bize de denk geliyor. Özellikle Dedektif Pikachu'nun değerli olduğunu duymuştum. Bu da son görevler arasında bana gelenlerden biriydi. Görevi alırsanız bu şekilde oluyor. Şuradan Go maça bakalım kaç gün kaldı. on dört gün kalmış. Halen şu Pokemon'u veriyor. Şu an ihtiyacımız olan bir Pokemon değil. Son yakalananlar arasında farklı bir Pokemon var mı? Şöyle hep birlikte bakalım. Size yansıtmadığım, anlatmadığım bir Pokemon var mı? Yok. Bir Raichu gelmişti yakın zamanda. Neden Raichu'yu söylüyorum? Çünkü o Raichu'yu ben daha önce yakalamamıştım. Daha önce yakalamadığım için gösterdim. Onun dışında farklı bir şey yok. Şu arkadaş bir önceki turdan. Şunun da evrimini yapalım. Bunun da videosunu çekecektim. Çekemedim. Ee, aksattım. Diğer e, hedeflediğim şeylerden biri. Bu da. Bunu da düşünüyordum yapmayı. Yapamadım ama fırsat bulamadım. Bunu da evrimleştirelim. Kostümlü Pokemon'lar oyunda bir tık daha değerli oluyor. Hele ki Shiny bulursanız. Onun dışında bir amacı yok. Yani bir ekstra gücü yok. Şunun da mega evrimini yapacaktık. Bunu da yapamadık. Onu da bir ara yaparız. Şu Pokemon'u daha evrimleştireceğim. Fırsat olursa bir sürü işimiz var. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. E, Moda haftası da bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ara ara sizlere video çekmeye çalışıyorum. E, umarım siz de eğleniyorsunuzdur. İyi seyirler.